İkinci bölümden merhabalar arkadaşlar. Şimdi boyunluğumuzu yapmaya başlıyoruz.
Şimdi 75 ilmek 6 numaralı şişimle başlıyorum. 75 ilmek atıyorum ve iki sıra bir düz bir ters lastik modeli uyguluyorum. Yani berede yaptığımızın aynısı. O yüzden şimdi sadece başlangıcını gösteriyorum. İki sıra gidip geliyorum ve Selanik'i kurarken tekrardan buluşalım. Ben 6 numara şişle 75 ilmek attım. Bir ters bir düz iki sıra lastik ördüm. Şimdi de Selanik modelime başlıyorum. Selanik'te gidebildiğim kadar gideceğim. 15-16 sıra artık ipim yettiği kadar. Şimdi bundan sonra her renkte bir üçer ilmek eksilteceğiz. Bir sonraki işlemde görüşmek üzere. Şimdi ben 15 diş 7 numarayla ördüm. İki renkli ipime geçtim. Kahve ve yeşil tonlu olana. Şimdi burada 6 numara şişe geçiyorum tekrar. Ve burada 3 eksiltme, 3 defa eksiltme yapacağız. 3 ilmeği tek ilmek haline getireceğiz. Yani toplamda 6 ilmek eksiltmiş olacağız. 7 numarayla 15 diş ördüm dediğim gibi. 6 numaraya geçiyorum. Bir düz bir ters olarak 6 numarayla 2 sıra gideceğim. O 3 eksiltmeyi de şöyle göstereyim size. Düz, ters ve düzü düz olarak birleştireceğim. Çünkü 2 sıra lastikten sonra tekrardan Selanik'e devam edeceğim için burada onun devamı gibi olacak. Yani asimetrik durmayacak.
İki renkli ve şeyi yapmayı unutmuşum, kahverengi yapmayı unutmuşum.
Ben 3-4 ilmek ördüm burada.
Bağışlayınız. Ya da çektim bulamadım. Gerçekten zorlanıyorum ama başaracağım.
Tersimizi ördük.
İzlediğiniz için de teşekkür ederim.
Kaç ilmek örmüşüm? 3 ilmek. 3 ilmekten sonra bu düz, ters ve düzü bir düz ilmek olarak kesiyoruz. Kesebilirse. 13 sırada yeşilimden ördüm ben. Şimdi kesme işlemine başlayalım. Normal klasik kesmeyle yapacağız. Beredeki gibi Rus kesim yapmıyorum burada. İlk ilmeği o tarafa ipin yönünü çevirdim. Ben kesme işlemini bu şekilde yapıyorum. Ben hepsini keseyim. Sonra dikişte görüşelim. Selanik'imi kurmaya başladım ben. İlk sıra lastik ördükten sonra bunları dikişten sonra temizleyeceğiz. Düz dikiş yapacağım. Onu da göstereceğim. Düz dikiş daha şık duruyor. 13 sırada bununla örüp gelelim, kesimde görüşelim. Normal kesim yapacağız.
Onu içeriye alacağım. Pardon.
Bunu içeriye alayım ben. Şimdi şey için, pompon için bu tarz aparatlar var. Hobium sağ olsun her alışveriş yaptığımda bunlardan gönderiyor. Yalnız bunları yapmak zor bir şey değil. Kendiniz de kartondan yapabilirsiniz. Şimdi zaten çoğunuz biliyordur. Herkesin bir pompon yapma tarzı vardır. Bununla daha nizami olduğu için şu ikisini üst üste alıyorum. Bu şekilde. Bakın bir kilit gibi duruyor. Ya bu kadar beceriksiz değilim ben. Masa üstünde çalışmayı sevmiyorum sadece. Biraz rahatıma düşkünüm. Bu şekilde bunu dolduralım. Dolduruyoruz ve işte paşa gönlünüz ne kadar isterse dolduruyorsunuz. Daha sonra doldurduktan sonra da buradan makası koyup kesiyoruz. Araya da ipimizi geçiriyoruz. Oradan sıkılayacağız. Ben iki pomponumu da yapıp geleyim. Boyunluğumuz da beremiz de hazır. Pomponlarını da yaptım ben. Taktım böyle. Yapacak olan kişilere kolay gelsin. Bir başka projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.